Kâne Allahu ve lem yekun şey'un. Allah var idi, hiçbir mahluk yoktu. Tabi Allah ezeli ebedi.
Evet.
Kâne Allahu ve lem yekun şey'un. Allah var idi, hiçbir mahluk yoktu. Efendimiz buyuruyor. Bütün güzelliklerin menbeyi de Allah'ta olduğu için yani hani derler daha güzele ayna lazım. Ne derler? Güzele ayna lazım. Madem güzelliklerin menbeyi Allah da istedi kendini bir aynada göre. Güzel ya. İlk ayna olarak Peygamberimizin ruhunu, nurunu yarattı. İlk yaratılan mehluk Peygamberimiz. Ya, tek. İlk yaratılan mehluk Peygamberimiz. Yani evvel ma halakallahu nuri. Öyle buyuruyor.
Evet.
İlk yaratılan mehluk Peygamberimiz yani. Allah Allah. Hele işe bak ya.
Hmm.
E, ilk ayna Allah'a Peygamberimiz. Mesela işte bak bu ustadın aynası da. He. Şu bina yapanın aynası da. E bu kainat başına hep Allah'ın aynası da. Halik isminin aynası, Alim isminin aynası, Hakim isminin aynası, bu kainat Allah Allah. Allah. He yani Allah Allah. Halik isminin aynası, Rahman isminin, Rahim isminin, öyle, öyle değil mi aynası?
Evet.
Bunlar hep ayna. E şimdi ne dedik? Bütün güzelliklerin menbeyi Allah'ta olduğu için hani dağlar güzel. Niye dağlar güzel? Çünkü Allah güzel de dağları da güzel. Yani e, bağlar güzel. Niye Allah güzel de bağları da güzel? Öyle mi?
Evet.
Yıldızlar güzel değil mi?
İşte.
Güzel. Niye Allah güzel? Yıldızlar da güzel. Güneşler güzel değil mi? Niye? Allah güzel, güneşi de güzel. Yıldızı da güzel, ağacı da güzel. Öyle değil mi arkadaşlar? Allah Allah. Melekesi de güzel. Bunlar güzeldir ama en güzel değiller. Bir de en güzel var. Kim o? Mümin insanlar.
Hmm.
Evet. En güzel mümin insanlar. Allah. İşte biz de o elhamdülillah. Gördüm.
Evet. Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve seven nihayetsiz saadete, nimete, envara, esrara ya bil kuvve veya bil fiil mazhardır.
Ha. Ah, elbette amenna. Amen. Hmm. Hmm. Bir fiil müminler, bir kuvvet de kafirler. Onlar da bir kuvve var ama bilmiyorlar yani. Yani bir kuvve yani bir kuvveyi biliyorsunuz da mesela kuvvetten feyle çıkmamış yani.
Evet.
Yani yani. Mesela bir çekirdekte bir kuvve bir ağaç var.
Evet.
Ama daha hele feyle çıkmamış. Mesela yani bir kuvve. Bir kuvve kafirlerde.
Evet.
Bir fiil de müminlerde. Yani bir fiil, bir kuvve, bir fiil. Anlaşıldı değil mi?
Evet hocam.
Ha.
Evet.
Evet. Ya bil kuvve, Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve seven nihayetsiz saadete, nimete, envara, esrara ya bil kuvve veya bil fiil mazhardır.
Bir fiil müminler.
Onu hakiki tanımayan, sevmeyen, nihayetsiz şekavete, alama ve evhama manen ve maddeten müptela olur. Evet, şu perişan dünyada, avare nevi beşer içinde, semeresiz bir hayatta, sahipsiz, hamisiz bir surette, aciz, miskin bir insan bütün dünyanın sultanı da olsa kaç para eder?
Allah'ı bilmekten sonra manası yok yani. E, Firavun de de manası olmadı ki yani.
Evet.
Yani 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 Firavun de de Nemrut gene hakeza. Çok yani. Bir manası olmadı ki denizde boğuldu. Yani nara gitti. Yani, yani sultanıydı ama yani kendini kurtarmadı o sultanlık yani. Öyle mi?
Evet.
Evet.
İşte bu avare nevi beşer içinde, bu perişan fani dünyada insan sahibini tanımazsa, malikini bulmazsa ne kadar biçare sergerdan olduğunu herkes anlar. Eğer sahibini bulsa, malikini tanısa o vakit rahmetine iltica eder, kudretine istinad eder. O vahşetgah dünya bir tenezzühgaha döner ve bir ticaretgah olur.
Elhamdülillah. Hazam.
Birinci makam şu kelam-ı tevhidinin on bir kelimesinin her birinde birer müjde var ve o müjdede birer şifa ve o şifada birer lezzet-i maneviye bulunur.
Maşallah.
Birinci kelime La ilahe illallah'ta şöyle bir müjde var ki
Allah. La ilahe illallah.
ha, hadsiz hacata müptela,
İhtiyaçlara hadsiz had, yani ihtiyacımız sonsuz. Yani. Ama koca dünya bizim ihtiyacımızı yerine getiremiyor ki. Onun için Cenab-ı Hak ahirete hazırlamış. Yani ihtiyacımız sonsuz ya, bitmiş. Yani e, cennette de yine muhtacız da Allah yaratacak. İnşallah biz de yani. Evet. Evet.
hadsiz hacata müptela, nihayetsiz adanın hücumuna hedef olan,
İhtiyaç, ihtiyaç. Ya düşmanlarımız da çok. Başta nefs emmaremiz. Yani içimizde yani başta nefs. E, kafir, kafirler, değil mi? Şeytanlar. Ha.
Ruh-u insanı şu kelimede öyle bir nokta istimdat bulur ki, bütün hacatını temin edecek bir hazine-i rahmet kapısını ona açar. Ve öyle bir noktayı istinat bulur ki, bütün adasının şerrinden emin edecek bir kudret-i mutlakanın sahibi olan kendi mabudunu ve halıkını bildirir ve tanıttırır, sahibini gösterir.
Tabii.
Maliki kim olduğunu irae eder.
İrade.
Ve o irae ile kalbi vahşeti mutlakadan ve ruhu hüsn elimden, hüznü elimden kurtarıp ebedi bir ferahı, daimi bir sürru temin eder.
Hmm. Elhamdülillah. İmanımız değil mi?
Evet.
La ilahe illallah.
İkinci kelime vahdehu.
Hı.
Şu kelimede şifalı saadetli bir müjde vardır şöyle ki, kainatın ekser envaıyla alakadar ve o alakadarlık yüzünden perişan ve keşmekeş içinde boğulmak derecesine gelen ruhu beşer ve kalbi insan, vahdehu kelimesinde bir melce, bir halaskar bulur ki,
Nerede sığınacak yer yani. Ha, bir harita bir şey.
onu bütün o keşmekeşten, o perişaniyetten kurtarır. Yani vahdehu manen der.